Oğlum böyle bir şey yok.
Evet, görüntün de değil mi? Ne yapalım? Ne yapalım? Bak oğlumla yavrularını görüyor. Müteahhitini de inşallah benim gibi inlesin. Yavrularını kaybetsin. Bu müteahhit de inşallah. Müteahhit de benim gibi inlesin, yavrularını kaybetsin. Anam yavrularım acısı kalmasın. Kalmasın. İşte. İşte.
Değerli dostlar, geçen yıl
Duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
geçen yıl tam da bu saatlerde deprem bölgesinde ve evlerinde, ocaklarında, yıllardır yaşadıkları alanlarda
Hemen bir dilek tut. Dileğinden başka hiçbir şey düşünme. Dileğin tut ve buraya odaklan. Bakalım dileğin gerçek olacak.
Kalkın, kalkın, ev sallanıyor, kalkın. Kalkın, ev sallanıyor, kalkın. Kalkın. Kalkın, ev sallanıyor, kalkın. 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 Berdan, Zelal, Baran, Hacı, Hoşum. Kalkın annem, kalkın.
emekçileri.
altı Şubat bir yıl önce hepimizi yasa boğan acı bir tarihi gösteriyor. Bundan bir yıl önce altı Şubat iki bin yirmi üçte hepimizin yüreğine kordan bir ateş düştü. Sadece biz depremi yaşayanlar değil, tüm ülke derin bir acıya boğuldu. Şaibeli resmi rakamlara göre bile İskenderun'da üç bin yüz dokuz, deprem bölgelerinin tamamında ise elli üç bin civarında canımızın yaşamını yitirdiği söylendi. Oysa gerçek rakamlar bunun çok çok üzerinde, yüz binlerin üzerinde oldu. on bir kentimizde hissedilen bu deprem annesini, babasını, kardeşlerini kaybeden onlarca insan ortaya çıkardı. Yaşadığımız felaketi anlatmaya sözcüklerin yetmediği günler, aylar yaşadık. Haftalarca ben iyiyim ama deyip başlayan ve boğazımıza düğümlenen cümleler kurduk. Bir yıldır adeta yüreğimize saplanan onlarca kara saplı bıçakla yaşıyoruz. Aradan bir yıl geçse de ne yaşadığımız acılar tükendi ne de öfkemiz. Bu yaşadığımız acılar ve öfkelerin üzerine geçtiğimiz cumartesi günü yapılan açıklamayla Hatay'a neden bir çivi çakılmadığını, büyükşehir ve merkezi yönetim arasındaki uyuşmazlığa bağlayan, tüylerimizi diken diken eden söylem bizzat siyasi iktidarın ağzından Hatay halkından nasıl intikam alındığını bizlere bir kez daha gösterdi.
A K P'ye boyun eğmeyeceğiz. A K P'ye boyun eğmeyeceğiz. A K P'ye boyun eğmeyeceğiz.
Bu ülkede onlarca deprem, yıkım, felaket yaşadık. Ama hepimiz biliyoruz ki bunlar yaşandığında yıllar önce bilim insanları, meslek odaları defalarca kez bizi uyardı ve bu konuda alınması gereken tedbirleri anlattı. Sadece bilim insanlarının, meslek odalarının değil, devletin hazırladığı resmi raporlarda bile hep aynı şeyleri alt alta dizdik. altı Şubat depreminden bir buçuk yıl önce Temmuz iki bin yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu'nda hazırlanan resmi raporlarda bunları bir kez daha ortaya sermişti. Diyerek üç maymun oynadılar. Dolayısıyla sadece altı Şubat depreminin değil, yaşadığımız her felaketin ağır sonuçlarına adeta davetiye çıkardılar. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminin ardından dönemin Cumhurbaşkanı Demirel, altımız çürüktür ama yine de bu üstünde yaşamaya mecburuz. Bu depremden çok şey öğrendik demişti. yirmi dört yıl sonra gerçekleşen altı Şubat depremi ise üstümüzün, yani mevcut devlet organizasyonunun altımızdan çok daha çürük olduğunu gösterdi. Japonya'da yaşanan can, yaşanan depremlerde can kaybı üç beş kişiyi geçmeyen bir depremken bizde on binlerce insan hayatını kaybediyor.
Bir yıl önce yaşadığımız yıkımın sebebi ne tek başına depremdir ne de binalardır. Bu büyük yıkımın tek sorumluluğu sadece kar hırsıyla başı dönen, yaşadığı her olumsuzluğa karşı her olayı ranta çevirmeye çalışan siyasi iktidar ve iktidar çevreleridir. Kısacası dostlar, altı Şubat depremi ile yaşadığımız yıkımın asıl sorumlusu insanı ve emeği değersizleştirmeyi bir varoluş şekline dönüştüren, bunu da tam toplumun dayatmaya devam ettiren siyasi iktidardır. Buradan bir kez daha altını çiziyoruz. Depremin ilk iki günü boyunca ortalıkta görünmeyenleri ve kendi sorumluluklarının üzerine örtmek için bastırdıkları algı operasyonlarını da unutmadık. Kısacası dostlar, aradan geçen bir yıla rağmen milyonlar sizden anayasanızda sosyal devlet hukuku yazıyorken ülkenin yurttaşları olarak en temel haklarımızı bekliyoruz. Depremzede kardeşlerimizle altı Şubat depreminin ilk gününden itibaren başlattığımız dayanışmamızı büyütmeye, acılarımızı paylaşmaya, yaralarımızı hep birlikte sarmaya devam edeceğiz. Şehrimizi hep birlikte yeniden kuracağız.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok, unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Unutma, unutturma, depremi unutma, unutturma.
Bundan sonraki süreçte birlikte yan yana omuz omuza sürdüreceğiz. Yine yan yana omuz omuza olmak dileğiyle hepinize bugün akşam buraya katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Anma etkinliğimizi burada sona erdiriyoruz. Yine buralarda.